Bak abi. Merhaba kardeşim.
Merhaba abi.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş bulduk abi. Hoş bulduk abi. Sen nasılsın?
Ee, pandemi döneminden çıktık. bir Haziran'da normalleşmeye doğru gidiyoruz.
Evet.
Ee, gençler olarak neler yaptınız yas- kısıtlama döneminde? Biraz bahseder misiniz bize?
Tabii ki de. Biz zaten müzikle uğraştığımız için yani yine evimizdeydik. Yine öğretmeye devam ediyorduk. Yine yazdık. Yine söyledik.
Neler yaptınız?
Ee, neler yazdık?
Yazdınız?
Çok güzel parçalar yazdık.
Aynen.
Allah'ın izniyle onları da bu ay sonuna doğru yayınlamayı düşünüyoruz.
Rap, rap söylüyorsunuz, rap
Klip de var.
Evet, rap söylüyoruz.
yapıyorsunuz.
Trap söylüyoruz.
Peki bu yasaklanan e, rapçi vardır, e, Ezel.
Ezel.
Ezel, Şam, Ernest Bravo.
E, o, onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bence yani çok yanlış.
Ezel şimdi Türkiye'de sayılı kişilerden.
Susamam. Susamam.
Evet, o projede de falan. Onun hatta kendi projesi de vardı o konuyla ilgili.
Peki sizi tanısınlar. Bir tane patlatalım mı? Sizi dinlesinler izleyicilerimiz.
Tabii ki de patlatalım abi.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi iki tane genç kardeşim pandemi döneminde, kısıtlama döneminde evlerine sıkılmamışlar. Rap şarkısı yazmışlar. Sizler için kendilerinden rica ettim. Hemen geliyor. Evet.
Şşt, sen baksana bir moruk, kafa tutma bana da harcarım hiç olur sar.
Harcarım hiç.
En başı herkes bir soluk, Anadolu yaka buru herkes bir dolu. Sen seç kelimeler ister, savaş olur ister, karakolu göster ey.
Karakola göster ey.
Bizdeki neşter kesti mi sizler, yalan olur kaybolur gözden pır. Aa, sesini kes, benim hedefim farklı, beni geç hadi durma sakın dene beni bir gör. Abiler öldürür kardeşi göm ey vallahi aga. Bizdeki şaklar sana fazla bekekkem yatsa senin gelse taş şaklı baban ey caz.
Ey. Bu yakanın
<laughs>
Ya
herifleri, wow, hepsi de tehlikeli. Ya mermi değil flow manyağı yapacağım sizi. Tek nefeste gülerim hepsini bil. Estetik mestetik göremezsin. Santlarınız biraz yenilensin.
Santlarınız biraz yenilensin.
Boşa çabanıza gülüyorum, o zamana kadar beni burada göremezsin. Bak beş sene olsa da kestirme at, destek ol da dönsün viraj.
At. Dönsün viraj.
Bu ekibin başına takılacak taç. yedi sekiz beş farklı ritim, Zula'da fiş, kaliteli iş, yerimizi bil, kanımı sil.
Kaliteli iş.
Ey. Bu kadar.
çok güzel.
Eyvallah.
Bunları siz kendiniz besteliyorsunuz.
Tabii kendimiz
Tabii burada
Evet, kendimiz besteliyoruz.
yapıyoruz abi.
telif yemeyelim diye arka müzik yapmadık.
Yok abi, sıkıntı yok.
Hı hı. Tamam.
E, fona koymadık ki hani, hani kimsenin emeğine saygısızlık yapmamak için.
Hı hı.
Şimdi gençler olarak siz böyle şeyler yapıyorsunuz.
Aynen öyle.
Okul nasıl gidiyor bu arada?
Hı hı. Okul çok iyi gidiyor. Şimdi biz üniversite sınavına hazırlanıyoruz.
Hangi bölümü ekranlara bakarak şey yaparsanız genç üniversite sınavı hangi bölümü seçmeyi tercih ettiniz?
<clears throat> Üniversite sınavına hazırlanıyoruz. Hı hı. Ben sağlık okuyorum. Hı hı.
Sağlık çok güzel. Siz?
Abi ben normalde işte şu an üniversitede olmam gerekiyor ama ben üç sene beyaz eşyada çalıştım. Sonradan tekrar okumaya karar verdim. Şu an lise ikideyim yani sınıftakilerden yaş olarak büyüğüm ama.
Lise. Heh.
Evet abi, ben biraz geç başladım.
Peki E, gençlere <clears throat> YouTube'da da yayın yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Aynen.
Evet.
YouTube'da neler yapıyorsunuz? E, hadi buradan da
Genelde klip atıyoruz.
Hı hı.
kardeşlerimize destek olun, e, abone olun.
Aynen.
Bayağı bir spam yiyorlarmış. Bana anlattılar. Bu spam konusunda da neler nasıl oluyor bu? Ondan bahseder misiniz?
Şimdi bir yola çıktığınız zaman sizi destekleyenler ve desteklemeyenler vardır.
Yani çekemeyenler oluyor.
Aynen, çekemeyenler olur. Bu yolda sizi çekemeyenler sizin üstünüze oynamaya çalışır.
Önünüze taş koyuyor.
Yani her herkesin vardır yani sevmediği bir insanlar. Bunlar saygısını böyle göstererek, yani bize spam atarak veya bize yani önümüze taş koyacak engeller koyarak bizi alt etmeye çalışıyorlar ama biz müziğimizden yılmayacağız yani. Biz devam edeceğiz. Bu kültürü yaşatacağız.
Evet, bu kültürü yaşatırken de sizden ricam bu isminizi de verin ki e, kendi abonelerim de size abone olsunlar, destek olsunlar.
Hı hı. Tabii. Benim ismim?
Arkadaşlar özür dilerim.
Hı hı.
Kıskan, kıskançlık çok kötü bir şey.
Tabii.
Tabii ki de.
Yani e, insanlar emekle bir yerlere, hakkıyla bir yerlere gelenlere ne mutlu, kutluyorum. Ama bunları kıskanmak, bilmem ne yapmak, ya sen de başar, sen de yap.
Aynen.
Yani becerin, yeteneğin, kabiliyetin varsa sen de başar. Neden insanların önünü kesmeye çalışırlar? Onunla merak ediyorum. Merak ediyorum. Demek ki kıskançlıktan kaynaklanan böyle bir hadise.
Evet.
Çekememezlik. E, kardeşlerimize şimdi ismini ver ki oraya.
Aynen öyle. Benim ismim Ahmetcan Keleş, arkadaşımınki Burkay Eskin.
Burkay.
Mahlaslarımız ben Keleş, arkadaşım Jeff.
Ben Jeff.
Kanalımızı oradan takip edebilirsiniz, müziklerimizi de.
Ahmetcan Keleş yazın zaten çıkıyor YouTube.
Müzikle kalın, kendinize çok iyi bakın. Korona muhabbetinden dolayı dikkat edin kendinize.
Aynen.
Görüşmek dileğiyle.
Saygılar.
Abi...
Gençlerin önünü açmak gerekiyor. E, birkaç sorum daha olacak.
Tabii tabii.
Tabii ki.
Kapatmadan önce konuyu.
Hı hı.
E, nerede yaşıyorsunuz?
Biz Sarıgazi'de yaşıyoruz abi.
Biz buraya göre karşıda.
Aynen.
Anadolu yakasında.
Sarıgazi, Anadolu.
Evet. E, nasıl semtteki insanlar ne durumda?
Bizim semt biraz şey ya, sıkıntılı bir semt. <laughs> Aynen.
E, nasıl e, varoş demeyelim de bu argo, jargo gibi.
Jargon. Aha.
Ya biz gerçek sokaktan geliyoruz aslında.
Ne, ne diyelim? Sokak sokaktan geliyorsunuz.
Tabii tabii sokak, orada bir sokak kültürü var yani, hani yaşadığımız yerde bir hani insanlar birbirine bağlı yaşıyorlar.
Gerçek sokak.
Buradakiler gibi yabancı değiller birbirlerine karşı. Yani orada herkes birbirini tanır, herkes birbirine destek olur. Tanırlar birbirlerini yani.
E, ne süreç nasıl geçti? Pandemi döneminde işte, e, e, ben şey diyorum hani fakir semtler diyorum ben.
Hı hı.
Yani sos e, get, gettolar çoğalmaya başladı.
Aha, ay, varoş yani getto diyoruz biz ona.
Getto semtler çoğalmaya başladı.
Tabii tabii.
İşte bunlar çoğalmaya başlayınca bu da tehlikeyi biz görebiliyoruz.
Tabii.
Sokaklardayız. İnşallah e, gettolar, getto semtler daha ço- çoğalmaz. İnşallah normalleşir. E, işsiz kalan insanlarımız oldu.
Tabii yani.
Gençlerimiz oldu. İş yerlerini kapatanlar oldu. E, bu dönemi inşallah atlatırız. Peki böyle buradan gençlere, sizin gibi gençlere e, söylemek istediğiniz daha böyle e,
Ya, istikrarlı olsunlar.
Evet.
Yani full.
Evet.
Çıktıkları hayalleri, çıktıkları hedefleri terk etmesinler. Herkes hayalinin peşinden koştuğu sürece zaten e, eline bir şey geçiyor.
Aynen bir şey.
İlla ki bir yerden kazanç veya bir yerden mutluluk sağlıyorsunuz zaten.
Bu şarkıyı da onlara, yani rap şarkısını da onlara armağan edelim buradan.
Tabii ki de onlara armağan ediyoruz.
Tabii ki.
Ee, ben de YouTube'da yayınlayacağım. Onaylıyor musunuz?
Onaylıyoruz tabii ki de.
Tabii ki tabii ki.
Çok teşekkür ederim. Ee,
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
desteklerinizi de lütfen gençlere, gençlere verin. Yani oradan bir butona basacaksınız. Zaten para da alınmıyor. Oradan izlemeniz yeterli zaten. Bu gençler en azından oradan bir şeyler kazanabilirler, kazanabilirlerse e, en azından önleri açılmış olur.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.